Keşke ikisi de futbolcu olarak kalsaydı. İkisinin de hikayesinde sadece futbol var. Ve Ekrem İmamoğlu aynı zamanda Trabzonspor'da yöneticilik yapmış olan bir futbolcu. Herhangi bir akademik başarısı yok. Herhangi bir akademik başarısının olacağı da yok. Gördüğünüz gibi bir tanesi halı sahada Erdoğan. Dönelim ötekine. Aynı zamanda Recep Tayyip Ekremoğlu. İkisinin karışımı, yeni sürüm. Bakın ikisi de topçu. Devam edelim. İkisi de din istismarcısı. Her alanda ikisi de din istismarcısı. Görüyorsunuz. Mikrofonlar. İkisi de din istismarcısı. Devam edelim. İkisi de din üzerinden popülizm kazanıyor ve tamamen dini siyasete alet ederek aslında dinin Tanrı'yla kul arasında olması gereken bu sürecinde tam tersini yapıyorlar. Yani ikisi de laikliği katlediyor. Ekrem İmamoğlu diliyle Erdoğan'ın dili aynı. Dönelim geriye bir daha. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu Saraçhane'de seçim otobüsünün üstünde konuşma yaptı. 16 milyon İstanbul'da kazandı diyor. Dönüyorsunuz. Yeni Türkiye'nin inşaatını 80 milyon hep birlikte gerçekleştireceğiz. 80 milyon kazandı diyor şahsım. Devam edelim. İstanbul Recep Tayyip Erdoğan'a kaydı. Aynı süreç yine büyük bir yerel yönetim zaferi. Gördüğünüz gibi Siirt'te takıldı. Orada elinden alınıyor başkanlık. Devam edelim. Erdoğan daha sonra bir büyük gövde gösterisi yapıyor. Yine görüyorsunuz burada. Aynı bugün Ekrem Bey ile ilgili olan. Tekrar tek tek gösterelim onları. Masa örtüsü kıyafetler giyiyorlar ikisi de. Bu masa örtüsü kıyafetlerinin ya da önlük gibi olan bu kıyafetlerin bütün ekibe yayıldığını görüyoruz. Recep Tayyip Ekremoğlu bunu giyerken Tayyip Bey de bunu giyiyor. Yanındaki isimler de bunu giymeye devam edecek. Devam edelim. Bir. İki. Bunlar tabii daha henüz işin başında olanlar daha da var. Bir tanesi kaleci, diğeri daha orta sahada oynuyor. İkisi de Karadenizli, ikisi de seçim sürecinde futbolcu. Yine bu görüntüler var. İkisi de Kur'an okuyor. İkisi de Kur'an okuyor. İkisi de hacca gidip bunu reklam haline getiriyor. Görüyorsunuz. İkisi de aynı dili kullanıyor. İkisi de ben, ben, ben şahsım diyor. Ve ikisinin de siyasi yasak riski var. Siyasi yasakları alıyorlar, görüyorlar. Bunlar ortaya çıkıyor. İkisi de Karadenizli ve böyle bir tablo var. Şimdi anladınız mı? Türkiye'de neden Recep Tayyip Erdoğan'ın alternatifinin İmamoğlu olduğunu. Ve şimdi şey daha göstereceğim. Bu bir. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni sürümü Ekrem İmamoğlu'dur. Kim ne derse desin. İstediği kadar Halk TV, laiklik bilmem ne desin. Sıfır belgesi şimdi burada laik olmadığını. Ama bir adam var ki çok tehlikeli. Necati Özkan. Ben kendisini tanıdım. Necati Özkan'ı bir verelim. Diyor ki Necati Özkan, bırak bunu büyütür müsün? Okuyamıyorum şeyden. Bırakınız kurumu, Erdoğan sahaya inip aday olsaydı İmamoğlu karşısında yine kazanamazdı. Çünkü Erdoğan muhalefetin en zayıf adayı olan Kılıçdaroğlu karşısında İstanbul'da Mayıs ayında 52-48 zaten yenilmişti. Şimdi size bu adamı deşifre edeceğim. Ama önce bu adamın çıkar ilişkisiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Necati Özkan'ın yazdığı Ekrem İmamoğlu kitabı var. Bir de onu ortaya koyalım. Bakın ilişkiler nasıl ortaya koyuyor. Necati Özkan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında ayrılmayan, Kemal Kılıçdaroğlu'na CHP'nin bütün anlaşmalarını, işte kampanyalarını götüren ve Kılıçdaroğlu Necati Özkan'ın nasıl bir tutumda olduğunu fark ettiğinde onu uzaklaştırdıktan sonra Ekrem Bey'le birlikte hareket eden, bütün kumpasların içinde olan, İstanbul'da önce Canan Kaftancıoğlu'na kurulan kumpasta başrol oynayan, daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu'na kurulan kumpasta başrol oynayan ve önümüzdeki dönemde nasıl Özal'ın, nasıl Erdoğan'ın birinci çemberinde böyle isimler varsa bu sloganları bulup tamamen son derece tehlikeli bir hale getiren birisi. Kahramanın Yolculuğu diye, bakın Kahramanın Yolculuğu diye eli kalem tutmadığı halde kitap yazan Necati Özkan, ben de kendisini tanıyorum. Çok da zengin, tanıyorum. Müthiş bir güç devşiren ve kendisinin bir an önce ekonomik gelirlerini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden hangi faturaları kesip hangi paraları aldığını hemen açıklaması gerekiyor. Ve şimdi bu adam yeni bir slogan peşinde ve kullanılmaya başlıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor biliyor musunuz? Dikkat! Yavaş bölümünü büyük yazacaksın Ali, tırnak içerisinde. Necati Özkan'ın yeni bulduğu slogan. Bizi yavaşlatmayın. Dikkat! Necati Özkan'ın bulduğu yeni slogan. Onun ekibi ve trolleri görev başında. Necati Özkan'ın aklınızda tutun. Necati Özkan, Murat Ongun, binlerce troll, kocaman bir medya, pek çok basın mensubuna doğrudan para yatırma, doğrudan ihaleler, tıpkı Erdoğan örgütlenmesi.
Bizi yavaşlatmayın. Yavaş kim? Mansur Yavaş. Şimdiden hedef aldılar. Her yerde bunu yaydılar. Bu Necati Özkan Bey, Murat Ongun İstanbul'u öyle bir hale getirdiler ki tüm Türkiye yönetiyorlar. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında öyle bir organizasyon yapıldı ki zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığının seçimini kazanmaması için İyi Parti ile birlikte her türlü organizasyon yapılmıştı. Cümle şu, muhalefetin en zayıf adayı Kılıçdaroğlu karşısında İstanbul'da Mayıs ayında 52-48'di. Bakın. Dikkat. Şimdi.